Biliyorsunuz.
Bugün çok şanslıyız. Hava çok güzel. Bir pazar günü Selimiye Camii'nin kermesini geçirebiliyoruz. Kalabalık, güzel bir ortam var. Artık pandemi sonra camilerde, derneklerde açılıp kermes ve şenliklerini yapmaya başladılar ve insanlar birbirine buluşuyor ve ne kadar birbirine hasret kaldıklarını, hatta yaz tatilinden sonra ne kadar hasret kaldıklarını görebiliyoruz. Güzel bir ortam, huzurlu bir ortam. Tabii temennimiz bu ortamı mümkün olduğu kadar kışın ortasında, kışın sonuna kadar taşıyabilmek. Çünkü bildiğiniz gibi maalesef pandeminin hala sonuna gelmedik. İnşallah kışın ya da sonbahara doğru bir farklı bir dalgayla karşı karşıya kalmayız ve bu sosyal aktivitelere devam edebiliriz.
Dortmund Belediyesi'nde özellikle yabancılar dairesinde oluşan bir randevu sorunu vardı. Bu randevu sorununa siz Sosyal Demokrat Parti SPD olarak bir nebze de olsa çözüm buldunuz. Bununla ilgili izleyicilerimize ne bilgi verebilirsiniz?
Tabii aslında talebimiz bütün eyalette ya da Almanya genelinde bu olaya bir çare bulmak. Çünkü maalesef yıllardır eyaletler tarafından yapılan bir programda belediyedeki çalışanlar azaldı. Biz Dortmund olarak ne yaptık? Grup üyelerimiz burada tabii Cüneyt Karataş'ın da baskısı üzerine emekliliğe ayrılmış belediye çalışanları kısmen geri çağırdık 3 aylığına ve bu 3 ay zaman içinde başvurular ve dosyaların bitmesini ve hızlı bir şekilde yapılmasını düşünüyoruz. Ama tabii bu problemi kökten çözmüyor. Bu önce bir şu anki ateşi söndürmek, gelen taleplere cevap verebilmek ama orta vadeli burada eleman sayısı yükselmesi gerekiyor. Çünkü şunu da söylemek önemli. Şu an belediye çalışan sayısı aslında 580 bin nüfuslu bir şehre odaklanmış. Ama şu an 610 bine çıktı ve bunların birçoğunu göç yüzünden aldığımız için yabancılar dairesinde ciddi bir eleman sıkıntısı var. Onunla üzerine gideceğiz.
Siz SPD milletvekili olarak Kuzey Ren Vestfalya Parlamentosu'nda da görev yapıyorsunuz. Biliyorsunuz son dönemde Almanya'da enflasyon rekor seviyelere çıktı. Enerji fiyatları taban yaptı. Özellikle gaz fiyatlarından vatandaşlar büyük bir şekilde, olumsuz bir şekilde etkileniyor. Bu konuda vatandaşlara neler tavsiye edersiniz?
Yani şimdi önce bir şey, şöyle bir biraz saçmalık diyeyim. Yani özür dileyerek söylemek istiyorum bunu. Yani bugün işte vatandaşa nasıl gaz tasarrufu ya da nasıl elektrik tasarrufu yapacaklarına ilgili bilgili veriyor eyalet hükümeti. Ben bunu pek doğru bulmuyorum. Eyalet hükümeti maalesef sürekli diyor Berlin, yani federal hükümet çözüm bulsun. Şimdi federal hükümet önümüzdeki günlerde yeni bir yardım paketi açıklayacak ama eyalet hükümeti de, yani sonuçta ben eyalet hükümetinin bütçesinde yeterince para var, yani kazandı. Ve bunu bir şekilde insanların, vatandaşların Biraz daha yükünü hafifletmek için eyalet tarafından da programlar gelmesi gerekiyor. Tabii ki gereksiz bir yerde enerji harcıyorsak, yani onu bir şekilde tasarruf etmemiz gerekiyor. Yani bu bir tek ekonomik olarak değil ama aynı zamanda doğayı korumak anlamında da bunu yapmamız gerekiyor. Ama şu an eyalet hükümetinin bu konuda yaptığı yardımlar sıfır olduğu için burada da hem mecliste hem kamuoyunda eleştiriyoruz. Bu biliyorsunuz Almanya genelinde bir 9 euroluk bir bilet, toplu taşıma bileti vardı. Bunun en kısa zamanda eyalette, biliyorsunuz Berlin eyaleti bunu yıl sonuna kadar devam ettiriyor. Kuzey Vestfalya eyaletinden bununla ilgili hala bir açıklama gelmedi. Enerji konusunda yardım paketine hala bir cevap gelmedi. Yani sanki seçim bitti, Yeşiller ve CDU hükümeti kış uykusuna yattı ve her şeyi federal hükümetten bekliyor. Ama tabii en nüfusu en zengin olan bir eyalette, bir eyalet hükümetinin bu konuda bir çalışma yapmaması büyük bir zayıflık.
Evet. Özellikle son dönemde Dortmund başta olmak üzere Türk kurumlarına, özellikle göçmenlere yönelik saldırılar arttı. Bazı araştırmalara göre de ırkçılar toplumda zemin kazanmaya, güçlenmeye devam ediyor. Bu konudaki parti ve şahıs olarak düşünceleriniz neler?
Önce şunu söylemek istiyorum. Seçim sonuçları, biz kaybettik ama seçim sonuçları sağcı partilerin artık yükselmede olmadığını gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz AfD ciddi bir şekilde çok şükür oy kaybetti. Ama tabii seçime katılım oranı daha yüksek olmuş olsaydı belki %5 kotanın altına düşme ihtimali yüksek olacaktı. Yalnız aşırı sağcılığa karşı daha fazla okullarda program yapılması gerekiyor. Ama aynı zamanda cami derneklerimiz daha fazla koruma altına alması gerekiyor. Yani sırf 24 ayda Dortmund'da cami ve yabancı kuruluşlara saldırı sayısı 8-9'u buldu. Bu ciddi bir sayı. Polis ve belediye arkadaşlarımız, belediye arkadaşlarımız bu konuyu çok çok ciddiye alıyorlar. Hatta belediye bünyesinde de bazı koruma düşünceleri var. Ama bu eyalet bazında ve hatta federal bazda da olması gerekiyor. Irkçılık, sağcılık şu yüzyılın, savaşı bir dışarı aldıktan sonra şu yüzyılın en büyük tehlikesi olduğunu düşünüyorum. Sağcılığa karşı, yani aşırı sağcılığa karşı mücadeleyi de toplum olarak, toplumsal olarak birlikte yapmamız gerekiyor. Yani bugün bir yerde bir gösteri, bir yürüyüş oluyorsa Nazilere karşı oraya katılmak zorundayız. Bir seçim oluyorsa her zaman bunu söylüyorum. Beni sevmeyebilirsiniz, partimi sevmeyebilirsiniz ama gidin oyunuzu kullanın, en azından oyunuzu geçersiz yapın. Aşağı Saksonya'da da şimdi eyalet seçimi olacak. Burada da çok önemli. Yani ne kadar çok kişi oy kullanmaya giderse o kadar çok onların oy potansiyeli düşecek ve devletten, vergilerden topladığınız paradan herhangi bir propaganda yapamayacaklar. Ciddi bir sorun. Biraz da okullara kadar indi artık. Bu okullarda da ciddi bir şekilde hem öğretmen eğitimi hem çocuklarımıza bu konuda bilgi vermekte devam edeceğiz ve mücadelemize devam edeceğiz.
Bu konuda Dortmund'da bundan 2 hafta önce bir olay oldu. Biliyorsunuz Afrika kökenli 16 yaşında bir çocuk polis kurşununa kurban gitti.
Burada daha çok polise önceden verilen bu elektroşok cihazlarının kullanılmaması eleştiriliyor. Yaka kamerasının kapalı olması iddiası eleştiriliyor. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Biz bu konuyla ilgili Eyalet Meclisi'nde ana komisyonda bir özel oturum talep ettik. Ve maalesef İçişleri Bakanı Herr Reul bu konuda sınıfta kaldı. Çünkü gerçekten bu soruyu sordu. Dedi ki 11 tane polisin nasıl kamerası kapalı kalabilir? Hani saçma sapan gerekçeler gösterip kapalı kalmasını normal olabileceğini söyledi. Ama bize göre normal değil. Biz onun için savcılığın bu konuda araştırmasını sonucunu bekliyoruz. Savcılığa güveniyoruz. Ama aynı şekilde ana komisyonda polis enspektörü dediğimiz polisin bütün araç gereçlerini tanıyan bir arkadaşımız. Şey diyor, mesela gaz kullanıldığı zaman psikolojik olarak rahatsızsan, ilaç kullanıyorsan ya da alkol aldıysan ya da uyuşturucu kullanıyorsan gaz spreyi mesela etkisiz olabilir diyor. Ama diyor elektroşok, bu taser dediğimiz olayın hiçbir şekilde etkisi düşmeyeceğini söylüyor. Yani iki taraftan girdiği zaman bir şekilde bir köprü oluşuyor ve ne kadar da alkol kullanmış olsa seni etkiliyor. Yani burada sorumuz, bu teyzalar bozuk muydu, kullanılamadı mı? Buna da İçişleri Bakanı bir cevap vermedi. Ve önümüzdeki dönemde polis eğitiminde, bilhassa psikolojik hasta insanlara polis eğitiminde nasıl bir değişiklik yapmak istediğini sorduğumuzda da buna gerek olmadığını vurgulayarak, yani vatandaşları bir şekilde koruma amaçlı herhangi bir şey yapmak istemediğini, yani o anlamı çıkıyor, bir şey çıkarmak istemediğini söylüyor. Biz savcılıktan çıkan raporu beklememiz gerekiyor. Şu an spekülasyona yol açmamamız gerekiyor. 16 yaşında bir gencimiz öldü. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz.